Çok okul değiştirdim. 5. senem 4. okulumdayım. Çalıştığım okullarda bir öğretmene yakışmayacak sözlerle karşılaştık. Her Mayıs-Haziran aylarında yöneticilerimizle, patronlarımızla masaya oturuyoruz ve tekrardan bir sözleşme imzalıyoruz. Bu süre içerisinde büyük bir kaygı duyuyoruz. Acaba yani bu sene okuluma devam edecek miyim? Yeni bir okula geçecek miyim? İş bulabilecek miyim? Bulabilirsem alacağım ücret bana yetecek mi? Çünkü şu da var. Evet, kamudaki öğretmenlerle aynı ücreti almıyoruz ama hele özel okulda da aynı ücreti almıyoruz. Özel okullar arasında bile çok uçurum farklar olabiliyor. Yani aynı hayatı yaşıyoruz. Aynı kirayı ödüyoruz. Aynı faturaları ödüyoruz. Aynı şekilde aynı harcamaları yapıyoruz. Hayatımızı devam ettiriyoruz ama aynı ücreti alamıyoruz. En temelde istemiş olduğumuz bizim insanca yaşayabilmek için insanca ücretler alabilmek.